Evet, Büyük Fenerbahçe'nin büyük ailesi. Hepiniz yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kerem Aktürkoğlu parladı. Fenerbahçe Kadıköy'de kazandı. Çok fazla konuşacağım şey var. O yüzden özet olarak da geçmek zorundayım. Fenerbahçe UEFA Avrupa Ligi'nin ikinci hafta maçında Nice'i evinde iki bir mağlup etti. Yani iki bir mağlup etti mağlup etmesini ama birçok şey tereddütler içinde kaldı. Fenerbahçe'de üçüncü ve yirmi beşinci dakikada Kerem Aktürkoğlu'nun attığı goller Fenerbahçe'ye hayat getirirken tartışılan da bir sürü şey oldu. Fenerbahçe'nin Avrupa Kupalarındaki dört yüzüncü golünü attı Kerem. Zaten birçok kişinin <laughs> sinir, sinir harbinde yer alıyordu. Şimdi daha bir oldu. Ve Fenerbahçe puanını üç yaparken Nice iki maçta da sıfır puan almış oldu. Arkadaşlar kazanırken rakibe de aslında şunu yapıyorsun. Yani Fenerbahçe iki maçta sıfır çektirdiği rakibinin bundan sonraki karşılaşmaları da kazanmasını sağlamaya çalışıyor. Yani Antalyaspor maçının ilk on birini aynı şekilde sahaya sürdü Fenerbahçe. Nice'i yendi. Nice bundan sonraki maçlarda Fenerbahçe'nin rakibi olabilecek, sıralamada Fenerbahçe'nin yarışabilecek takımlardan puan almaya çalışacak. İsmail Yüksek'in performansı, onun, bunun, şunun birçok şeyi konuşabiliriz. Birçok şeyi değerlendirebiliriz ama ilk defa bu sezon aynı on bir ile ikinci kez Fenerbahçe maça başlıyor. Jose Mourinho'nun Fenerbahçe'yi alıp aşağı çekmesi ve birçok futbolcunun performansını yerin dibine sokması artık değişti. Şimdi ben şunu söyleyeyim arkadaşlar. Maça dair hiçbir şey konuşmayacağım. Yaşandı, bitti maç. Belki sürem kalırsa teknik direktörümüzün konuşmalarını değerlendireceğim. Ama yaşandı, bitti maç. Samsun maçı. Yalvarıyorum size. Eleştirseniz de beğenmiyoruz, hoşumuza gitmiyor deseniz de sizlerden şiddetli bir şekilde rica ediyorum. Lütfen ama lütfen Fenerbahçe'ye destek olun. Bir maçlığına siz sesinizi çıkartmayın. Kötüyse de iyiyse de. Niye? Transfer Market'ın yeni güncellemesini gördünüz mü? Galatasaray'da artış yapan futbolcular yirmi buçuk milyon euro artış yaşamış. Düşüş yapan futbolcular ise yirmi dört nokta dokuz milyon euro. İşte pardon, on iki buçuk milyon euro düşüş yaşamış. Ya ben çok merak ediyorum. Gerçekten merak ediyorum. yetmiş milyon euroluk futbolcu kaç hafta kaç maçtır oynamaz. Kaç maçtır yerin dibinde ama artıya gidiyor beş milyon euro. Niye? Çünkü bonservis verildi, alındı. Bonservis verilip alındıysa Dorgeles Nene'ye de bonservis verildi. Kerem'e de verildi. Öbürüne de verildi. Berik'ine de verildi. Yani ben anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum. Yani Fenerbahçe e, aleyhindeki olay bu.
Şimdi şunu da söyleyeceğim. Bakın. yirmi buçuk artış var, on iki buçuk düşüş var. Fenerbahçe'de on dört nokta dokuz artış var, yirmi dört nokta dokuz da azalış var. Yani kısacası Galatasaray sekiz milyon euro piyasa değerini arttırırken Fenerbahçe on milyon euro düşürüyor. Şimdi bu konuda fikriniz nedir? Hocam sıradan şeyler bunlar. Onları önemsememek lazım. Alakası yok. Eğer bunları önemsemeyeyim diyorsanız kapatalım kanalımızı. Kapatalım abi. Gidelim mağaralara yerleşelim, yeter. Bir soruşturma olacaksa önce Galatasaray'a bakılmalı. Şimdi Altan Tanrıkulu'nun bazı açıklamaları var. Diyor ki Hakan Safi'nin sosyal medya paylaşımı vardı. Bir soruşturma bir hani bir soruşturma başlatıldığına ilgili bir şey yok diye. Bir soruşturma başlayacaksa Icardi, Osimhen, Zaha, Ziyech, Tete bunlarla ilgili başlatıldı mı şu ana kadar? Morata. Ya Morata da ne şekilde alındı Morata? Morata'nın ifadeleri değerlendirildi bilmiyoruz. Morata niye konuşmadı mesela diyor. Ya ben bunu niye söylüyorum? Elemanın birisi çıkmış Kerem Aktürkoğlu'nun sözleşmesi hakkında T F F soruşturma başlattı diyor. Bak yani T F F Kerem Aktürkoğlu ve sözleşmesi hakkında soruşturma başlattı diyor. Bunu söyleyen kişi, neyse ismini vermeyeceğim. Şimdi başlatsınlar o soruşturmayı. Tahir Kum diyor ki bu doğru değil. T F F yönetiminden üç önemli ilgili isimle konuştum. İddia edildiği gibi şu anda Kerem konusunda T F F tarafından başlatılan bir inceleme soruşturma yok. Zaten mevcut şartlarda olmaz da diyor. Ancak ortaya Kerem konusunda Fenerbahçe'nin yükümlülüğü olan bir ikinci sözleşme çıkarsa, bakın Fenerbahçe'nin yükümlülüğü olan ikinci sözleşme çıkarsa kulüp ve futbolcu fena yanar. Bu arkadan dolanma olur. Geçmişte yapıldığı gibi hatırlayın. Erencan Yardımcı'nın Eyüpspor'a, Ertuğrul'un Boluspor'a transferi onlar gibi bir şey diyor. Erencan Yardımcı'yı falan geç. Galatasaray Ank- Ankara Gücü'ne kimi gönderdi? Militan mıydı? Neydi onu gönderdi. Bilmem Eyüpspor'a gönderdi. Micutçöy müydü bilmem neydi. Onların hepsi hiçbiri konuşulmuyor. Ertuğrul da Ertuğrul, Ertuğrul da. Fenerbahçe sadece Ertuğrul'u göndermedi ki. Fenerbahçe oraya Melih Okutan'ı gönderdi. Bir bakın bakalım kimleri göndermiş. Fenerbahçe altyapısından çıkan futbolcularla dolu ligimiz. Neyse siz istediğinize inanabilirsiniz ama Kerem konusunda hiçbir şey yok. Bu arada Osimhen'in ve Icardi'nin sözleşmesi temizse dünyada kimse usulsüzlük yapmamıştır. Yapmıyordur da. Yapsa da ceza yemez, yememeli de. Onu da söyleyeyim. Fenerbahçe'de kabus, İrfan Can Eğribayat'ın parmağı kırıldı. Bakın.
Son dakika Fenerbahçe'de şok gelişme, flash sakatlık. Samsunspor maçında yok. Başlığı böyle koyacağım. Şimdi İrfan Can Eğribayat'ın ayak baş parmağında kırık meydana geldiğini açıklamış Fenerbahçe Kulübü. Yani resmi açıklamayı biliyorsunuz. Arkadaşlar iki hafta sahalardan uzak kalacak. Zaten iki haftada milli ara. Yani neredeyse hiçbir şey kaybedilmedi. Bunu da söyleyeyim. Zaten İrfan Can Eğribayat'ın son sezonu. Niye son sezonu? Ya abi bak, İrfan Can Eğribayat'ın sakatlığı bence hayırlı bir sakatlık diyor Altan Tanrıkulu. Bence de. Ben hala görüyorum bazı yorumlarda. Ali Koç'un gitmesine neden olan golü yedi İrfan Can diyor. Bak, Ali Koç'un gitmesine neden olan golü yedi. Çok doğru bir ifade, biliyor musunuz? Alanya maçında yediği gol her şeyi değiştirdi. Biraz dinlenmesi iyidir. Fenerbahçe'de son sezon olduğunu düşünüyorum. Sezon sonu yollar ayrılacaktır. Tarık Çetin Aslan gibi, Aslan gibi yedek kaleciliğini yapar diyor. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İrfan Can Eğribayat, Mert Hakan Yandaş. Hani bunların Fenerbahçe'de kalması bilmiyorum, bana tuhaf geliyor ya. Yani bir şey demeyeceğim. Şimdi Fenerbahçe'de olmaması lazım. Futbolcumuz hakkında çarpıcı yorum. A Spor yorumcusu Ozan Zeybek haddi olmadan Fenerbahçe Nice maçı öncesinde futbolcumuzu yerin dibine sokmuş. Sert sözlerle eleştirmiş. Bakın. Mert Müldür'ün performansını yeterli bulmadığını ifade etmiş. Ve demiş ki Fenerbahçe'de olmaması lazım. Çok ağır gibi geliyor ama bunlar gerçekler. Ve hani bunu ayıp olur diye yorumluyorsun. Yorumladığın takıma zarar veriyorsun. Zeybek'in bu çıkışı sosyal medyada tartışmalara sebep oldu. Şimdi Mert Müldür birkaç maçtır da oynamıyor, farkında mısınız? Şimdi o zaman sorun ne oldu? O zaman adam haklıymış hocam, bak adam oynamıyor diyeceksiniz. Kardeşim, Fenerbahçe futbolcularını çok el ayağa düşürdük. Bak ben Mert Hakan konusunda eleştiri yapıyorum ama bunlardan dolayı susuyorum. Şunlara koz vermeyeyim diye. Ya arkadaş nedir bu Fenerbahçe düşmanlığınız? Size ne Fenerbahçe'den ya? Bak Szymanski, Szymanski'nin takıma katkısı büyük diyor Altan Tanrıkulu. Szymanski yaklaşık yüzde yirmi beş otuz yedek bekleyen bir oyuncu, şimdiye kadar oynadığı maçların yüzde yetmişinde ilk on bir oynadı. Ama çok fazla gol, asist katkıları var. Bak ben çok büyük bir parantez açacağım. Lütfen dinleyin. Ligde son golümüzü kim attı? Szymanski. Avrupa'da son golü kim attı diyor. Szymanski attı. Tabii Kerem duble yapınca e, o şeyi sonlandırdı. Burayı da anladık. Şimdi bak. Beşiktaş'ta Beşiktaş'ı yendiğin zaman golü kim attı? Son golü yine Szymanski attı. Demek ki Szymanski iyi bir isim. Peki ben şimdi size soruyorum. Fenerbahçe'de şu anda futbol takımındaki futbolcular, futbol A takımındaki futbolcular, çok dikkat dinleyin. İleriye mi gidiyor, geriye mi gidiyor?
Ya Jose Mourinho bize taktik maktik hiçbir şey çalıştırmadı. Jose Mourinho bize fizik kondisyon hiçbir şey vermedi. Jose Mourinho tabiri caizse bizim oyuncuları leş etti. Leşe çevirdi. Futbolcu gelişmedi, kimse gelişmedi, kimse bir şey yapmadı, kimse hani elini taşın altına sokmadı tabiri caizse. Ve Fenerbahçe günden güne eridi, günden güne geriye gitti. Ya çok söyledik, etmeyin dedik, eylemeyin dedik, yapmayın dedik. Olmaz bu herifle olmaz dedik. Israrlı bir şekilde. Ali Koç'u sadece İrfan Can Eğribayat göndermedi. Ali Koç kendi kendini gönderdi. Ali Koç ısrar etti. Dedi ki ben göndereceğim kendi kendimi dedi. Kendi kendini gönderdi. Şimdi bak. Halil Umut Meler Samsunspor Fenerbahçe maçına atanmış. Görev aldığı Fenerbahçe'nin son on bir maçında Fenerbahçe üç mağlubiyet dört beraberlik almış. Yani on bir maç yedi puan kaybı. Toplamda on yedi puanı çalınmış. Son on bir maçta sayısız penaltı vermemiş Fenerbahçe'ye, iki golünü iptal etmiş, iki kırmızı kart göstermiş. Rakibinin, ha, rakiplerine de iki tane penaltı vermiş. Halil Umut Meler kariyerinde en çok sarı kart gösterdiği takım Fenerbahçe. seksen dokuz sarı kart, altı kırmızı kart. Okan Buruk'un da anası mı? Anasının anasının e, ne el şeyi miymiş? Bibisinin çocuğu muymuş? Neymiş? Çok yakın arkadaşıymış. Bak Halil Umut Meler Fenerbahçe Samsunspor maçına atanıyor. Şimdi Adana'da Oosterwolde'nin boğazı sıkıldığı zaman izlemişti. Sonra da gitti kaderin cilvesi. Gitti saha ortasında yumruk yedi. Ha doğrudur yanlıştır ben bir şey diyemem. Belki de adama iftira attılar. Belki de adam çok iyi maç yönetti. Birileri şov yaptı. O ayrı mesele. Ama Halil Umut Meler'in ne insanlığına güvenin, güveniyoruz ne hakemliğine. Trabzon'da sahaya meşale atıldı. Oyunu durdurmadı. Faulü falan çaldı. Fenerbahçe oradan gol yedi. Ya Fenerbahçe futbolcuların linçlenmesine sebep olan bir hakem. Ve en zorlu deplasmana bunu vermişler. Bak geçmişte yaptıkları malum. Ben şunu söyleyeyim mi size? İşte Ali Koç bu yüzden Fenerbahçe başkanlığını kaybetti. Fenerbahçe'yle dalgada geçildi, alayda edildi. Fenerbahçe başkanlığının şerefi, haysiyeti ayaklar altına alındı. Ama Ali Koç'un derdi ne oldu? Koltuk. Derdi ne oldu Fenerbahçe taraftarı? Bak Hakan Safi. Allah razı olsun Hakan Safi'den. Kerem Aktürkoğlu'nu getirdi. Bak Nice galibiyeti. Biz Hakan Safi'yi yeterince övemedik. Biz Hakan Safi'yi yeterince, gerçekten yeterince övemedik. İşte ben buna kızıyorum. Başkanlığı tam yapamasın. Dün maçtan sonra ne oldu biliyor musunuz? Sadettin Saran gitti. Kerem Aktürkoğlu'nu öyle bir öptü, öyle bir sarıldı ki. Ya evladı gibi. Ya şu başkanlığı yapamadın.
Oturduğun koltuk ya, sen zengin bir adamsın, kabul. Sen kötülük, insanların kötülüğünü görmedin. Görmediğin için de rahatsın. Rahat olduğun için de başkanlığı kaybettin. Neyse lafı uzatmayacağım. Gökhan Gönül Semih'i sattı hocasını diyor. Ee, şey Altan Tanrıkulu diyor ki Önder Özen son zamanlarda gördüğüm en güzel tespitlerinden birini yapmış Türk futbol için. Ee, ne arkadaş, Samandıra'ya abi lazım. Ümraniye'ye abi lazım. Florya'ya abi lazım. Ne lazım? Florya'da iş adamı simitçilerin sahibi Abdullah Kavukçu var. Ondan önce Nef'in sahibi Erden Timur. Abim onlar. Parayı veriyorlar. Her şeyi Okan Buruk, İrfan Saraloğlu yapıyor. Burada Tedesco ile Devin Özek var. Abi lazım. Al Gökhan Gönül'ü koydun abi, ne oldu? Hemen Semih Şentürk'e hocasını sattı. Önder Özen'in söylediği çok doğru. O lazım, bu lazım. Bırakın bunları. Artık futbolu, hani artık futbol bir bilim diyor. Ben de buna katılıyorum. Artık abicikle, abicikle, ablacıkla olmaz bu iş. Şimdi Fenerbahçe tribünleri dün Filistin'e destek pankartı açtı. Bunu niye söylüyorum? Abi inşallah şu İsrail'in uyguladığı zulüm biter diye söylüyorum. Yani nehirden denize Filistin özgür olacak. Özgür Filistin ifadeleri çok çok hoştu. Yani bültenlerde dile getirmediğim zaman bazen arkadaşlar diyor ki hocam bir şeyler söyle diyor. Ben normalde futbol dışı konuşmuyorum ama gerçekten çok şey. İbrahim Seten, Hakan Safi bana Kerem'in attığı goller sana girsin dedi diyor. Şimdi ikisi birden mi dedi yoksa bugün birisi yarın birisi mi dedi, hani fazla olur diyerek ikiye mi bölüştü? Benim bildiğim Hakan Safi çok e, vicdanlı bir adamdır. Ya böyle dediyse ben tebrik ediyorum Hakan Safi'yi. Çünkü sen Hakan Safi'yi sosyal medyanın önüne yem olarak attın. Adam sana bir ifade kullandı. Adamı neredeyse hani kara para aklıyor gibi gösterdin. Ben size bir şey sorayım mı? Çok hassas bir şey soracağım. Tedesco'ya baştan beri karşıydım. Ama oyuncular sahiplendikçe, oyun iyiye gittikçe, skorlar iyi geldikçe, oyuncular geliştikçe fikrim değişiyor diyor musunuz? Merakımdan soruyorum. Hani bunu diyor musunuz? Ya da hoca bu şekilde, bak ben bir şey diyeyim mi size? Hoca bu şekilde devam ederse Jhon Duran'ın ağrısa da bacağı kopsa da oynar. Çünkü Tedesco'nun sahiplenmesi, Tedesco'nun bazı olayları var. Ben Tedesco'nun basın açıklamasından sadece Fenerbahçe resmi hesabının paylaştığı yeri konuşacağım. Orası kısa. Bizler için büyük ve güzel bir galibiyet oldu. Aynı zamanda da pek çok konuda ileriye adım attığımızı söyleyebilirim. Hem takımın göstermiş olduğu mücadele hem de sahada aldığımız pozisyonlarda oyuncularımız gelişiyorlar. Oyuncularımız gelişiyorlar. Ben buna katılıyorum. Gelişebilmek için pozitif anlara ve gol atmaya ihtiyaç duyarsınız. Bugün de Kerem goller attığı için çok mutluyum. Takım performans olarak ikinci yarı biraz düşüş yaşadı ama herkes o anın içerisinde oldu ve mücadeleye devam etti. Bu da benim için güzel bir şey diyor.
Evet, aslında bir önceki maç güçlü bir mücadele gösteren aynı ilk on biri tercih ettim. Dinamo Zagreb maçından sonra istikrarın öneminden bahsetmiştim. Çünkü istikrar yakalamak için özgüveninizi inşa etmeniz gerekiyor. Bunları da geliştirecek, hani bunları da geliştirerek oyunculara aşılamanız gerekiyor. Bu özgüvenin de inşası zor ve zaman alan bir durum. Bir yandan da şöyle bir durum var. Her üç dört günde bir maç oynadığınız zaman sürekli aynı on bir ile oynayamayız. Marco Asensio'ya baktığımız zaman çok yüksek ateşi yoktu ama oynayıp oynamayacağı soru işaretiydi. Bugün güzel bir performans gösterdi ve sonrasında oyunu değiştirdik. Her zaman takıma katkı sağlamak için hazır olması çok önemli ve güzeldi. Nasıl ilk on birde oynayan oyunculara bu güveni aşılamanız gerekiyorsa aynı zamanda kulübede yer alan oyunculara da bu güveni aşılamanız gerekiyor. Çünkü sonradan giren oyuncular da gerek bir gol kurtararak gerek bir gol atarak katkı sağlayabiliyorlar. Son olarak şunu söyleyebilirim. Güven, güven, güven diyor. Bir şey söyleyeyim mi size? Ben Tedesco'ya karşıydım. Ben Tedesco'yu istemiyordum. Çünkü sosyal medyadaki ifadeler öyle korkutucuydu ki üçlü oynar, şöyle yapar, böyle yapar, kriz anlarını yönetemez. Ama şu anda bakın Fenerbahçe bir galibiyet almadı. Aslında birçok şeyi değiştirdi. Ben size her zaman aynı cümleyi söyleyen adamım. Bir teknik direktör iyi ise futbolcuları iyiye götürür. Artıya doğru çeker, iyiye doğru çeker, iyiye gider. Bir teknik direktör kötüyse futbolcuları eksiye götürür. Aşağı çeker. Şimdi ben size soruyorum arkadaşlar. Bana bunu anlatın. Jose Mourinho ile hangi futbolcumuz artıya gitti? Bir dönem Oğuz. Başka? Hocam Skriniar gibi. Tedesco ile hangi futbolcumuz artıya gitti? Bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Garip bir şey söyleyeceğim. Fred artıya gitti. Fred, Fred. Szymanski artıya gitti. Ya şu anda artı ivmede. Fred, Szymanski. Ee, daha abartayım mı? Kerem Aktürkoğlu. Jose Mourinho kalsaydı biz Kerem'in K'sinden bile yararlanamazdık. Ondan sonra başka Dorgeles Nene. Şimdi abarttığımı düşüneceksiniz ama Skriniar. Ben Skriniar'ı dörtlü savunmada tereddüt içindeyim demiştim. Hatırlıyor musunuz? Dedim ki ben tereddütlerdeyim. Yani bu Skriniar'la zor falan demiştim. Bu Skriniar hani bana güven vermiyor. Dörtlüde demiştim. Şimdi diyorum ki tamam, Skriniar doğru transfer. Dörtlüde de üçlüde de oynar. İsmail Yüksek'i anlatmama gerek var mı? Bakın Mert Müldür'ü epeydir oynatmıyor. Zaten çoğunuz ne dediniz? Hocam Mert Müldür topçu değil. Şimdi adam sizin de benim de istediğim noktaya geldi mi? Bak Mert Müldür konusunda istediğimiz noktaya geldi mi? Geldi.
Başka? Levent'i oynatmıyor, hazırlıyor. Bartu'yu oynatmıyor, hazırlıyor. Fred'i oynatmıyor, hazırlıyor. Jhon Duran'ın sakatlığı geçince En Nesyri de artıya geçecek. Hocam En Nesyri eksiye gitti. En Nesyri eksiye gitmedi. Trabzon maçında iki tane attı, birini saymadılar. Saysalar bugün kahramandı. Öbür maçta attı, saymadılar. Öbür maçta bilmem vurdu, direkten döndü. En Nesyri'nin son herhalde altı yedi maçında altı yedi gol katkısı, yani beş tane mi dört tane mi gol katkısı vardır, gol asist. Direkten dönen herhalde üç tane mi dört tane mi topu var. Ya kaçırdı hocam, son anda kaçırdı. Kaçıracak normal. Gayet normal. Çünkü yok, yedeği yok adamın. Cenk Tosun çok kötü durumda. Adam bak Tedesco'nun şu olayını seviyorum. Adam diyor ki arkadaş sen benim standartlarıma uygun değilsen ben seni oynatmıyorum diyor. Ve bu cesaret ister. Değişiklikler, şunlar bunlar. Yani Fenerbahçe maçlarına, Fenerbahçe'nin e, dünkü maçı çok enteresan bir maç. Yani istatistik anlamında falan bakmıyorum. İstatistik anlamına girin sosyal medyaya. Fenerbahçe istatistiklerde çok daha iyi. üç kez ofsayta düşmüş. Rakip hiç, hiç düşmemiş dersin. Sıralamaya bak. Fenerbahçe işte ilk yirmi dördün içinde üç puanı var. Tamam. üç puan da cepte. Çok güzel. Her şey iyi. Kaç takımın altı puanı var? Dinamo Zagreb, Midtjylland, değil mi? Braga yanlışım yoksa Lyon. Hani Lille, Aston Villa, Victoria Pilsen. Yok, Victoria Pilsen değil. İlk altı takımın altı puanı var. Aston Villa ile oynayacak. Hani Dinamo Kiev'le zaten oynadı gitti. Yani demek istediğim şey şu. Şampiyonluk adayı kimdir? Mesela Porto'dur. İşte Fenerbahçe'dir. Aston Villa'dır burada. Şöyle baktığın zaman. İşte Roma'dır. Abi aşağı yukarı şanslar eşit eşit gidiyor. Ayak yere sağlam basmalı. İlk maçın o siniri stresini atıp ikinci maça odaklanmalı. Oyuncu değişikliklerine bakıyorum. İsmail Yüksek, Asensio, Talisca, Nene, Kerem Aktürkoğlu çıkıyor. Savunma dörtlüsü aynı kalıyor. Ama Fenerbahçe rakibi hiç pozisyon vermedi. Fred sekiz. Alvarez altı. Szymanski sekiz. Oğuz Aydın kanat, İrfan Can Kahveci kanat. Değişikliklere bak. Adam orta sahayı komple değiştiriyor. Burada da enteresan bir olay var. Ve Fenerbahçe futbolcuları hocayı sahiplenmiş durumda. Ve hocayı sahiplenen futbolcu elinden geleni yapar. Bak İsmail Yüksek de sahiplenmiş, Kerem de sahiplenmiş. Dikkat edin bak, Türk futbolcular ileriye gidiyorsa ben İsmail Yüksek'i deliler gibi isteyen adamım. Siz de istiyorsunuz. Değil mi? Yani haksızlık etmiyorum değil mi arkadaşlar? Yalan söylemiyorum. Yanlışım yok. Peki ben size soruyorum. İsmail Yüksek. Yani İsmail Yüksek artıya gidiyor. Ne bileyim e, Kerem Aktürkoğlu artıya gidiyor. Ne bileyim öbürü artıya gidiyor. Beriki artıya gidiyor. Sorun ne o zaman?
O zaman biz niye İsmail Kartal istiyoruz? Hocam daha iyi oynamam falan filan. Ya bu adam efektif belki altı yedi tane idman yaptı. Jo- yani Jose Mourinho'dan bu ana kadar çok değişik bir artı ivmemiz var. Bunu görün istiyorum. Yani Jose Mourinho bıraktığında bir enkaz bıraktı. Bu enkazı da kaldırmaya çalışıyoruz. Ama yine diyorum, ne olursa olsun, iyi de oynasak kötü de oynasak Samsun maçını alalım. Çenemizi kapatalım. Önümüze bakalım. Ondan sonra teknik direktör değişimi, futbolcu değişimi, şu bu. Ben size söyleyeyim. Daha önce de söyledim. Yine söylüyorum. Devre arasına kadar bu adam gitmeyecek. Gitmeyecek. Devam edilecek. Yani bu. Ha hocam En Nesyri değişsin. Şu değişsin, bu değişsin. Kabul. Bak bana soruyorsanız Romulo tutmadıysa Romulo'yu kiralayalım. En Nesyri'yi gönderelim. Jhon Duran'ı gönderelim. Sörloth alalım. Bak ne kadar kolay geliyor değil mi? Hayır. Şu anda önümüzde bayağı maç var. Jhon Duran'ı ikna edelim. Pohpohlayalım. Ağamsın, paşamsın, kralsın diyelim. Jhon Duran'dan full verim alalım. En Nesyri'den full verim alalım. Fred kendine gelsin. Szymanski kendine gelsin. Full verim alalım. Edson Alvarez'in oyuna sonradan girip yaptığı istatistikleri bilmiyorum. Farkında mısınız? Ben e, notlarımı aldım. yirmi altı dakika, iki kilit pas, yaratılan büyük şans bir, ikili mücadele üçte iki, hava topu ikide iki. yirmi altı dakikada beş ikili mücadelede dördünü kazanmış. Uzaklaştırma iki, top çalma bir, pas arası bir. Pazar günü ben size söyleyeyim, net bir şekilde söyleyeyim. Pazar İsmail Edson çıkılacak. Bu şekilde net olarak bu şekilde de çıkılmalı. İsmail Edson çıktığı zaman önlerine Asensio'yu serbest rolde, savunmaya yardım etme rolünde oynattığı zaman çok büyük tehdit olacak. İşte o zaman Fenerbahçe tehlikesi başlayacak. Yıllarca biz işte e, neydi onun adı, Mehmet Topal, Josef falan filan yaptığımız zamanlarda da tehlikeyi böyle yapıyorduk. Serbest rolde. İşte Alex'in olduğu zaman da Alex serbest roldeydi. Forvetten bağımsız. Uzun lafın kısası, ben futbolumuzun da keyif vereceği görüşündeyim. Artı bir ivme yakaladığımız görüşündeyim. Ama burada biraz da şans lazım. Burada biraz da kader, baht lazım. İyiye gitmek için puan kazanmak lazım. Ve En Nesyri enkaz bıraktı. Kesinlikle enkaz bıraktı. En Nesyri'nin bıraktığı enkazı da temizleyecek olan yine biziz arkadaşlar. Ve bu dediğimi asla unutmayın. Bu enkazı birlikte temizlememiz lazım. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere diyorum. Başlıkta belirttiğim olay da zaten İrfan Can Eğribayat'a dairdi. Şu parantezi de açmak istiyorum. Özür dileyerek söyleyeyim. Adam geldi geleli sakat vermiyoruz, farkında mısınız? Hocam İrfan Can'ı verdik ya, nerede vermiyoruz. Bak ver. İrfan Can'ınki idmanda yaşanan bir olay. Çok da mühim bir olay değil. Adam geldi geleli sakat vermiyoruz. Tesadüfe kim inanır? Ateistler ve Galatasaraylılar inanır. Yani tesadüf der.
Ben bunlardan duyuyorum yani. Şimdi size soruyorum arkadaşlar. Birinin döneminde bir sürü sakat, öbürünün döneminde bir sürü sakat, öbürünün döneminde bir sürü sakat. Adam geldi geleli sakatımız yok. Hani maşallah diyeyim, inşallah olmasın sakatlar. Sizce de bir gariplik yok mu? Takım sahada yürüyor. altmış beşinci dakikadan sonra dökülüyor. Hani öyle ahım şu an bastıra bastıra oynamamasına rağmen. üç dört günde bak üç dört günde bir maç oynar tempoya geldi takım. Takımın performansı her geçen maçta artıyor. Bence Tedesco bir kumar. Ya ben kumar oynayalım diyorum. Bence Tedesco ile devam edelim diyorum. Ama zaten yönetim kararı aldı. Devre arasına kadar Tedesco ile devam. Ben destekliyorum abi. Hani matematiksel olarak şans devam ettiği müddetçe destekliyorum. Destekleyeceğim de. Sizlerden de ricam bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.